Evet sevgili Motto Futbol seyircileri, yayınımıza hoş geldiniz. İkinci Lig Beyaz Grup'ta play-off finali oynamaya hak kazanan ve play-off finalinde de e, Bucaspor'u üç sıfır mağlup eden Şanlıurfaspor birinci Lig'e yükselen son takım oldu. Şanlıurfaspor Kulübü'nü e, futbolcuları ve taraftarları buradan kutlarız Motto Futbol ekibi olarak. Öncelikle hatırlatmalarımızı yapalım. Daha sonra yayınımıza başlayacağız. E, YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu beğenerek görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Şanlıurfaspor'un birinci lige çıkmasında en büyük etken sizce neydi? Onu da yorumlarda yazabilirsiniz. Ee, Şanlıurfaspor'un birinci lig zaferini Çetin Burum'la değerlendireceğiz. Çetin abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Öncelikle tebrik ederim. Ee, hem seni hem tüm Şanlıurfaspor taraftarlarını. Ee, senden Şanlıurfaspor'un şampiyonluk değerlendirmesi tabii ki alacağız ama ben önce final maçıyla başlamak istiyorum. Ee, yani play-off oynanmadan önce seninle de konuştuğumuzda ben on takım arasında Şanlıurfaspor'u daha favori görüyordum. Ama final öncesi seninle konuştuğumuzda da e, yani biraz da kafa kafaya, yani Şanlıurfaspor daha favori olsa da Bucaspor'un da e, iddiasını yabana atmamak gerektiğini söylemiştim. Ama böyle bir sonuç, böyle bir oyun ben beklemiyordum. Sen bekliyor muydun? Nasıl bir final e, oldu sence? Senden değerlendirmesi alalım. Konya'daydı sen de.
Öncelikle herkesten özür diliyorum. Dün maç dolayısıyla sesimde çok e, bir deforme var. E, hatırlarsan biz Yunus'la yaptığımız yayında Yunus bana şey demişti, abi heyecan var mı diye. Ben hayır heyecan yok çünkü sonucu belli olan bir maçta heyecan yapmam demiştim. Biz takımımıza çok güveniyorduk. Şanlıurfaspor'un gücünün farkındaydık. Şanlıurfaspor gününde olduğu zaman neler yapabileceğini hepimiz çok iyi biliyorduk. Aslında sadece biz değil, bütün kamuoyu biliyordu bunu. Daha önceki büyük maçlarda bunu göstermiştik çünkü. Dünkü oyuna gelecek olursak aslında ilk on on beş dakika Bucaspor şok bir presle oyuna başlasa da daha sonra Urfaspor oyunu kontrolü altına aldı ve çok iyi bir oyunla çok güzel bir skor elde etti. Bütün Şanlıurfa'daki Şanlıurfalıları ve tüm Türkiye'deki Şanlıurfalıları sokağa döktü. Bu e, sebeple de bütün futbolcuları yüreklerinden öpüyorum.
Peki. Kutlama töreninde e, bir gerginlik oldu. Onunla ilgili bir şeyler söylemek ister misin? Ve onun dışında şehirdeki kutlama ne zaman olacak? E, onunla ilgili bilgi var mı?
Şehirdeki kutlama pazar günü otuz bin kişinin önünde stadyumda Şanlıurfaspor kupasını kaldıracak. Saati konusunda daha net bir bilgi yok ama pazar günü olduğu kesin.
Şimdi e, bir önceki şampiyonluğumuzda iki bin on bir yılında yine böyle bir vali kulüp başkanı gerginliği olmuştu. Dün yine keza aynı durum oluştu. E, bu takımın kurulmasında büyük emekleri olan Şanlıurfaspor, e, seversin sevmezsin ayrı bir konu. Ama e, Şanlıurfaspor küme düşerken on dört on beş yaşındaki çocuklarla maça çıkarken bu takıma sahip çıkan bir Emin Yetim vardı. E, bu arada ben Emin Yetim'le de çok iyi geçinen biri değilim. Bunu beni tanıyan herkes bilir. Bu söylemimi kimse yanlış bir yere çekmesin. Çok da kavga ederiz aslında ayrıca. Ama e, bu takıma öyle ya da böyle emek vermiş bir insana, bu takım için cezaevine girme riski olan, daha önce yaşadığı bir olay nedeniyle Şanlıurfaspor'la ilgili gözaltına alınmış bir kulüp başkanlığına Vali Bey'in o hareketini ben hiç yakıştıramadım. Çünkü e, bir takımın şampiyon olmasında malzemecisinden başkanına kadar herkesin emeği var. Bu sadece bir kişinin emeği değildir. Emin Yetim'e keşke öyle yapılmasaydı. Çünkü sonuçta e, Vali Bey mülki amir. Evet, çok büyük destekleri var. Çok büyük katkıları var. Ama keşke o hareketi yapmasaydı ve bu e, şu an mesela şampiyonluğumuz kadar e, yani play-off final şampiyonluğumuz kadar Vali Bey'in yaptığı o hareket de bir o kadar konuşuluyor. Bu da bizi üzüyor.
Peki. Abi o zaman e, yavaş yavaş şampiyonluk değerlendirmesini senden alalım. Sence şampiyonluktaki e, bu birinci lige yürüyüşünde Şanlıurfaspor'un en büyük etkenler neydi? E, senden bir değerlendirme alalım.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Şanlıurfaspor geçen yıl kurmuş olduğu ve şampiyon olamadığı kadronun yarı fiyatına kurduğu bir kadroyla şampiyon oldu. Şanlıurfaspor geçmiş yıllarda birçok takım gibi aynı hatayı yapıyordu ve e, isimli, tecrübeli topçularla, ki keza dün elediğimiz Bucaspor'da da e, bu durum söz konusuydu. otuz, otuz yaş temposu düşük, başarıya doymuş oyuncularla yola çıkıyordu ve e, me-, metot aynı, yöntem aynı, sonuç aynı. Deneme yanılma yöntemine hiç kulak asmadan hep böyle bir hatalı bir seçim yapıyor. Bu sene mesela dün, dünkü kadromuzda sol bekimiz geçen sene Bayrampaşa'dan, sağ bekimiz geçen sene Ağrıspor'dan, sol kenarımız ve maçın yıldızı Mert Çapar hayatında ilk defa doğup büyüdüğü Nazilli'nin dışına çıktı.
Kemal Rüzgar kariyeri e, kaba deyimle baş aşağı olmuştu artık. Yani kendini bulmaya ihtiyacı vardı. Mesela orta sahadaki üçlümüzün ikisinden Cumali Bişi altı numara konusunda evet bu Türkiye'de herkes tarafından bilinmesine rağmen partnerleri e, Erkan Develi geçen sene Bayrampaşa'da geçirmiş, kimse bilmiyor. Mehmet Alpkurp diye Almanya'dan bir oyuncu getirdik. Hiç kimse adını bile bilmiyor. Buna rağmen sentezlemeyi çok iyi yapınca takım, takım olma ruhunu çok iyi yansıtınca Şanlıurfaspor şampiyon oldu. Ben şunu e, söyleyeyim. Şanlıurfaspor iyi oynayarak değil, doğru oynayarak şampiyon.
Peki. Ee, şimdi hoca değişikliklerine geçmek istiyorum. Şanlıurfaspor'da birçok hoca değişikliği oldu. Sence bunların hepsi doğru muydu? Ee, ve ben özellikle dünkü final maçında da Zafer Hoca'nın çok iyi plan uyguladığını düşünüyorum. Zafer Hoca değerlendirmesini alacağım yine senden abi.
Zafer Hoca e, çok seviyorum kendisini. İyi bir taktisyen. Dün önce topu Burca, Bucaspor'a verdi. Bucaspor bir şok presle başladı. Aslında Bucaspor niye öyle başladı? Çok anlayamadım. Herhalde onlar da maçı erken koparmayı mı denediler bilmiyorum. Ama tempoları zaten düşük bir takım. Ee, Şanlıurfaspor'a göre yaşlı da bir takım. Ee, Zon presle başladılar. Buna rağmen e, Zafer Hoca yedek kulübesinde de işte e, gördüğümüz kadarıyla hep sakin, sakin, bırak sakin dedi. E, Bucaspor'u önce yordu, daha sonra da fişini çekti. Şunu da söylemek istiyorum kardeşim. Dünkü e, Şanlıurfaspor'un sağ beki Seyit Gazanfer e, play-off finallerinde müthiş bir performans gösterdi. Çok da seviyorum onu. Buradan çok selamlarımı iletiyorum ona ama normalde mesela sağ bekimiz Semih. Sezonun bütün kısmını Semih'le oynadık. Sol bekimiz Barış geçen hafta Erzincan'la oynadığımız play-off e, yarı finalinde sakatlandı. Onun yerine aslında stoper olan e, Abdülsamet Burak oynadı. Yani aslında Şanlıurfaspor çok büyük dezavantajla başladı. Bu e, sağ kenarda da aslında orijini on numara olan Behlül'ü oynattı. Şöyle de bir şey söyleyeyim sana. E, çok ilginç bir şey e, Can. Senin programın aracılığıyla belirtmiş olayım. Geçtiğimiz günlerde e, Behlül'le bir sohbetimiz vardı telefonda. Hatta yazışmaları da duruyor. Ben de sana atacağım.
Biraz e, taraftarlarla ilgili konuşmuştuk. Onun içeriğine girmeyeyim. En sonunda bana şey demişti. Çetin Burum, unutma bu lafımı. Bu takımı ben şampiyon yapacağım. Ben de dün maça başlarken ona bir mesaj attım. Gün verdiğin sözü tutma günüdür diye. Sağ olsun Beho da sözünü tuttu. Ee, şampiyonluğu getiren gollerin başlangıcını attı, fitili ateşledi. Dün Zafer Hoca da bence sınavı geçti.
Peki oyuncu olarak sence e, en çok damga vuran üç oyuncu kim desem kimi sayarsın?
Tekrar alabilir miyim soruyu, özür dilerim.
Sezon, sezona damgasını vuran üç oyuncu e, saymanı istesem kimleri sayarsın abi?
Aydın, ya ben saymayayım ya. yirmi beş oyuncu. Hepsi birbirinden değerli. Ya şimdi şöyle, Kemal Aydın e, üç demeyeyim, altı diyeyim o zaman. Abi yok ya, ben bu soruya cevap vermeyeceğim. üçtü, üç diyecektim, altıya çıkardım. Sonra biri daha aklıma geldi, biri daha aklıma geldi. Hepsi birbirinden çok değerli. Ama benim gözümde bir oyuncu çok farklı. Kendisinden de yüzlerce kez özür diledim. Her gittiğim ortamda özür diledim. Aydın Bağ, bir oyuncu söylüyorum.
Anladım. Peki. Şimdi e, Validen bahsetmiştik kupa töreninde ama ben
Bu arada niye özür, niye özür dilediğimde bir daha söyleyeyim. Ben kaleci Ramazan olur, Aydın onun yedeği olur demiştim. Aydın beni çok şaşırttı. Müthiş bir sezon.
evet doğru. Doğru. Herkes, herkesin de beklentisi oyunları gerçi de. Ama iş öyle olmadı. E, güzel bir sezon geçirdi Aydın'da. Abi validen bahsetmek istiyorum. Ee, Sivas valisi daha önce. Ee, o zaman da Sivasspor Kupa şampiyonu olmuştu. Şimdi Şanlıurfa'ya geldi. Şanlıurfaspor birinciye çıktı. Ee, valinin kendi kariyerinin ikinci kupası oldu ve şehre bir etkisinden de bütün Şanlıurfalılar bahsediyor. Sen de bahsetmek ister misin?
Fut, futbolla yatıp futbolla kalkan e, bir insan. Şehri nasıl yakalayabileceğini çok iyi biliyor. Gençlere nasıl dokunabileceğini çok iyi biliyor. Şehre katkıları tabii ki e, tartışmasız. Futbolu da çok seviyor. Yani mesela e, gördüğüm ve duyduğum kadarıyla günlerce e, kulübün içinde kalabilecek bir sevgiye sahip Sayın Valim. Ona da teşekkür ediyorum verdiği katkılardan.
Peki. Şampiyonluklarda e, kırılma anları vardır. E, hatta belli bir maç vardı. Bu maçtan sonra e, biz o işi atlattık, artık şampiyon oluruz veya olduk denir. Sence Şanlıurfaspor için kırılma anı hangi haftaydı, hangi maçtı?
Ankaraspor. Mağlup olduğumuz Ankaraspor maçı. O maçtan sonra Şanlıurfaspor silkelendi. Müthiş bir dönem geçirdi. Ee, sahada bir savaşan takım vardı. O savaşan takımın da bir başkomutanı vardı, Serdar Bozkurt. Ben her, her gün söylüyorum. Dün şampiyon olduktan sonra da ilk onu aradım. Dedim ki bu takımın e, kimse bana da darılmasın, gücenmesin. Burada Zafer Hoca'nın yaptığı emeğe de saygısızlık yapmak istemiyorum. Ayrı bir konu. Ama dedim bu takım buralara geldiyse pastadaki en büyük pay senin Serdar Bozkurt. Çünkü müthiş bir karakter. Ya öyle çok şeyler yaptı ki bu takım için.
Evet.
Anlatsak sığmaz, kalem defter yetmez. Ama kırılma anı bence burada şunu da söylemek gerekiyor. Çok büyük risk. Geçmişe dönecek olursak daha önce iki defa gelmiş, yani başarıyı yakalayamamış bir Serdar Bozkurt'u tekrar takımın başına getirmek de büyük bir cesaretti. Bu teklifi tekrar kabul etmek de çok büyük bir cesaret. Buna rağmen iki nokta on beş puan ortalaması yakaladılar. üç gol ortalaması yakaladılar. Ee, kritik Ankaraspor mağlubiyetinden sonra Şanlıurfaspor çok silkelendi. O yüzden dönüm noktamız Ankaraspor maçı.
Zaten o maçtan sonra yedi maçlık bir galibiyet serisi yakalamış. Yani oradan sonra bayağı bir çıkışa geçmişti Şanlıurfaspor.
Evet.
Peki, e, artık biraz da birincilikle ilgili soru sormak istiyorum sana. E, gelecek sezonla ilgili. Şanlıurfaspor'un e, yeni sezon hedefi sence ne olmalı?
Ayakları sağlam yere basmalı, sakin olunmalı. Sırf transfer yapmak için transfer yapılmamalı. Önümüzde çok güzel bir Bodrumspor örneği var. Yabancı transferlerini iyi seçmeli ki Şanlıurfaspor geçmişte yabancı transferlerinden çok canı yanmış bir kulüp. Sırf transfer yapmak için transfer yapmak asla ve kata olmamalı. Ve ilk sezon hedef ligde kalmak olmalı. Hedef ligde kalmak olmalı. Yalnız ben bir hedef daha koyulmasının taraftarıyım. Ligde kalıp minimum iki oyuncu bonservisiyle satmak diye bir vizyonu olmalı bu takımın. Ondan sonrasına da ondan sonra bak.
Peki. Transfer demişken e, sence ne kadar takviye ihtiyacı var Urfaspor'un, hangi bölgelere mevki olarak da söyleyebilirsin?
Ve nasıl bir profilde oyuncular lazım? E, transfer politikasını nasıl belirlemeli özetle?
Şimdi mesela e, sağ beklerimiz kalmalı. Yani Seyit olsun, Semih olsun kalmalı. Aydın kalmalı. Aydın'ı iyi bir yedeklemeliyiz. E, çünkü kuvvetle ihtimal e, Ramazan ayrılır diye düşünüyorum. Sol bek Barış birinci lig için yeterli ama e, bir yedeğine ihtiyacımız var. E, stoper mevkiine sağlam takviye yapılabilir. Orta sahada yaratıcı e, oyuncu belki olabilir. Yani sağ kenarda e, e, birinci lig için bir yabancı transferi gerekebilir. Ben Kemal Rüzgar'la devam edileceğini düşünüyorum. E, birinci ligde forvet hattında. Ama oraya bir yabancı transferi yapılabilir. Sol kenarda Mert'le devam edilmeli. Çünkü Mert e, artık yirmi altı yaşına geliyor ama önü açık bir oyuncu. Bence çok dinamiği bozmadan dört beş transferle bu iş bitirilebilir.
Peki. Abi e, eklemek istediğin son şeyler, eklemek istediğin son şeyler varsa alalım.
Burada, burada, burada şu da, burada şu da önemli.
Ha, buyur.
Burada şu da önemli. Hedef ne? Hedefi çok iyi koymak lazım.
Aynen.
Yani kalkıp da illa biz şampiyon olmak istiyoruz derse mevcut kadro, açık söyleyelim, şampiyonluk için yetersiz tabii ki. O zaman transfer sayısı daha da değişir.
Ya işte Sakaryaspor, Bodrumspor, Pendikspor da böyle e, aman aman şampiyonluk iddialarıyla girmediler ama üçü de play-off oynadı ve bir tanesi hatta çıktı. E, Şanlıurfaspor için de bence böyle olmalı. Yani ligde kalıcı olmak da önemli bir yandan. E, ama ilk hedef dediğin gibi böyle aman aman biz çıkmak istiyoruz kesinlikle olmamalı bence de. Katılıyorum. Varsa eklemek istediğin e, son sözler alalım abi. Sonra yavaştan programımızı kapatalım.
Şu an yanında olup o bardakta su mu var, çay mı var bilmiyorum. Umarım su vardır. Kafandan aşağı dökmek isterdim. Çünkü şampiyonluk kutlamalarında biliyorsun e, toplantıları basmak meşhurdur.
<laughs> Aynen.
Çok, çok sevinçliyiz. Öyle ki ben şu an halen Konya'dayım. E, ben bu sevinçle, mutlulukla araba kullanamam dedim. Konya'da kaldım. Doyasıya gece üçe dörde kadar eğlendik. E, tabii ki saygı kuralları çerçevesinde. Kimseye rahatsızlık vermedim. Konya'da bizi bağrına bastı. Bizi destekledi. Beraber şampiyonluk turu attık burada.
Allah e, bize bugünleri gösterdi. Çok mutluyuz. Yani söyleyecek kelimeler bulamıyorum. Sen de bize çok destek oldun. E, bu takıma gerek e, programlarda, gerek Twitter'da, Space odalarıyla. Sana da ve ekibinize de çok teşekkür ediyorum. Bir başka şampiyonluk programını da yine e, seninle yapmayı, bu sefer yan yana yapmayı ve seni baştan aşağı ıslatmayı da temenni ediyorum.
Eyvallah, eyvallah. Peki ben de başta sen olmak üzere e, bütün Şanlıurfaspor taraftarlarını tekrardan tebrik ediyorum. Ee, Evet sevgili Motto Futbol seyircileri, yayınımızın sonuna geldik. Şanlıurfaspor birinci çıkmasına ötürü tekrardan Motto Futbol ekibini tebrik ederim. Gelecek sezonda Şanlıurfaspor'a ve diğer takımlara da başarılar dilerim. Bizi takip etmeye devam edin.